Örnek veriyorum. Beni gelip vurmuş 60 YouTube kanalına. Örnek veriyorum. İnanın umurumda değil. İnanın umurumda değil ya. Ama bu şekilde YouTuber olunmuyor. Ya da bir şeyler yaparak YouTuber olunmuyor. Eğer gerçekten bu işi öğrenmek istiyorsan beni kötüleyerek değil, gelir sorarsın. 1 milyondan fazla abonem var. Ne demek abi? Attığım her video gününde benim 500 bin 600 bin izleniyor. Bunlar çok deli rakamlar. Girin PUBG Mobile tayfasına, en babası şu an biziz ya. En babası biziz. Ben her gün video atıyorum arkadaşlar ve her gün video çıkarmak cidden zor. Bak mesela ben sana şunu söyleyeyim. Bak hemen göstereyim. Bak benim videom hazır. Ben her gün video çekerim mesela. Ama size hiçbir zaman geçiştirmelik video çekmem. 2 kere geçiştirmelik video çektim. Onlar da sırf buraya taşınıyorum muhabbetiyle yani. Bak 60 Miramar'ı çok özlemişiz. 32 kill. Yarınki videom bu. İşte saat bugün çektim. Günlük çekiyorum. Gelirim otururum videomu çekerim. 2 veya 3 maçta çıkıyor zaten. Miramar'da oynuyorum. Hop çıktı. Ne oldu? Ben videomu zaten kolay çıkartıyorum. Ben yapmacıklık yapmıyorum. Bak mesela şey yazdım. Teşekkür ederim. Yayındayım. Kaç dakika çıktı video dedim. O da demiş ki 23 dakika. Hatta bir 22.40 saniye video demiş. Ben dedim video nasıldı dedim. O da şey demiş. 32 kilo abi maşallah, kötü olmasının imkanı yok zaten, güzel demiş. Teşekkür ederim. Bu benim editör. Hani ona şey yapıyorum. Hani bu şekilde sistem. Fatih Sayar hakkında ne düşünüyorsun? Fatih Sayar hiçbir zaman benim anama avradıma küfür etmemiştir. Ve benim gözümde benim anneme, ya kişisel değerlerime küfür etmeyen hiç kimseyi şey yapmam, kötülemem. Biri benim gerçekten anneme, sağa sola böyle kişisel şeyime bana küfür ettiyse o adam hayatım boyunca umurumda olmaz. Ve sadece dediğim şey şu: Allah'a havale ederim. Herkesin yolu açık olsun arkadaşlar. Ben kimseye şey yapmam yani. Dediğim gibi çok güzel bir villada yaşamaya başladık. Ben evime gidip geliyorum. Mesela ben yayınımı kapatacağım. Videoyu yükleyeceğim YouTube'a. Saatini otomatik ayarlıyorum 11'de paylaşılsın diye. Ben çıkıyorum evime gidiyorum, yatıyorum, geliyorum. Ondan sonra saat 3 gibi 4 gibi yani öğleden sonra oradan çıkıp buraya geliyorum. Videomu çekiyorum, yayınımı yapıyorum, gidiyorum. Videomu çekiyorum, yayınımı yapıp burada oyalanıyorum, evime gidiyorum. Bu şekilde. İhanete çok uğruyorsun, kimseye güvenme. Arkadaşlar ihanet değil yani, herkes kendi hayatını seçebilir. Oyun ve yayın öncesi mesleğin işindeydi başkan demiş. Hazan Murat. Güvenlik görevlisiydim. Bebek büyüyor maşallah ya. Büyüyor büyüyor. Hatta size şöyle bir şey gösterebilir miyim? Bakıyorum şöyle hani yanlış bir şey var mı diye. Renderlarsa.
Hah. Bu şekilde yani benim bir kızım var. Bir tane de erkek oğlumuz var. Hani bir şekilde yaşıyoruz arkadaşlar ve ben onların güzel bir gelecek yaşayabilmesi için daha çok çalışmam lazım. Daha çok azmetmem lazım. Yengenin yerinde olsam seni bu saatte almam demiş Yunus. Yani ben güvenlik görevlisiyken gece hiç olmuyordum yani. Bu iş öyle bir şey değil yani. Bu benim işim. Yani ben çok <laughs> yokluk çektim. O yüzden çok fazla çalışıyorum. Mesela ben 3 günde de bir YouTube'a video atıyorum. YouTube'da sandığınız kadar bir para geliri yok. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Bak size Gazi'nin ne kadar kazandığını söyleyebilirim. Gazi 1000 TL kazanıyor aylık şu an. Ve her gün video atmasına rağmen. Yani Gazi her gün video atıyor. Gazi'nin 50 bin abonesi var. Attığı videoları 20 bin 30 bin izleniyor. Ve aylık 1000 TL kazanıyor. Yani 10 katı olsa 50 bin abone değil 500 bin abone olsa videoları da 10 katı izlense 1000 lirayken 10 bin lira kazanır mı aylık? Hemen hemen. Hemen hemen. Onun gibi düşünün. İyi kazancın olsa bile bir yere kadar demiş. Bu yüzden yatırımını nasıl yapıyorsun? Bir yatırım yapmıyorum kanka şu an. Bir miktar param var, duruyor öyle. Ben cidden de burada kazandığım paraları söylersem yarın YouTube camiası yıkılır yani. Nazar olur gideriz. O yüzden <laughs> gerek yok arkadaşlar. Allah herkese çok versin arkadaşlar. Ama bu kazandığım parayı hiçbirinizin cebinden almıyorum ben. Bunu bilin. Hiçbirinizin cebinden çıkmıyor. Sadece izliyorsunuz beni ve ben bu şekilde para kazanabiliyorum. Yani kazandığım yerlerden size kapınıza gelip tak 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 mezarcı size 5000 TL taktı muhabbet olmuyor da mezarcı evinizden bileziklerinizi aldı gitti muhabbeti olmuyor. Oturuyorsunuz, izliyorsunuz. Ben de bu sizdeki gücü çok güzel bir şekilde kullanan bir insanım. Barış Bıra hakkında ne düşünüyorsun? Barış Bıra arkadaşlar eğlence kanalı. Çok güzel de şöyle yapın onları. Patatesli falan. Aynen. Fırında yapma ama. Aynen, biliyorsun aynen. Barış Bıra eğlence kanalı arkadaşlar. Gerçekten de eğlendiriyor. Çok fazla küfür ediyor. Küfürü ben sevmiyorum ama dediğim gibi her insan yani küfür eden tayfa daha çoktur bu arada. Hani küfürbaz tayfa daha çoktur her zaman. Biraz daha küfür etmeyen tayfa azdır. Küfür ediyor diye ona kızıyor muyum? Hayır ama kötü örnek oluyor. Onlar da onun bilincindedir zaten. Önemli değil ya. İyi yani adam. Ben şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Bir insanın 1 milyon abonesi varsa o insanın kötü olma ihtimali yok. Kozmik Karınca, Barış Bıra, ondan sonra Ersin Yekin, Barış G, Egoist Pati, Tugay Gök, bunlar arkadaşlar beni 1 milyon aboneye geldiyseniz cidden de iyisinizdir demektir. Anladınız mı? Sistem bu şekilde işte. Ya benim gözümde hani 300 bin, 400 bin, 500 bin bile YouTuber değilmiş gibime geliyor artık. Çünkü bu işin içine girdiğim zaman, sektörü öğrendiğin zaman anlıyorsun.
Bu işten para kazanmanın yöntemleri çok fazla arkadaşlar. Mesela ben 100 bin aboneyken 1 milyon aboneden daha fazla para kazanıyormuşumdur. Yani onun gibi bu sektörde neyi yapacağın çok önemli. Örnek veriyorum. Bunun su olduğunu biliyorsun, değil mi? Bu su. Bu damla su. Camdan yapmış adam. Değil mi? Bu mesela örnek veriyorum 4 lira. Kaç litre? Yani 1 litre bile değil, tamam mı? Bunu mu alırsın arkadaşım 4 lira, yoksa 5 litrelik damacana mı alırsın? Tabii ki de damacana almak mantıklı. Anladın mı? Ama adamlar bunu sattırabiliyor. Yani bunu sattırabilmesi önemli. Abi hileler mi değiller mi? Beni bağlamaz arkadaşlar. Dediğim gibi eğlence kanalları ya da diğer YouTuber'lar hakkında ben asla laf söylemem. Onlara diss atmam. Bana iyilikle yaklaşana ben emin olun iyilikle dönüş her zaman yapmışımdır. Benden yaşlı küçük olsa da, zamanında bana saygısızlık yapsa da, zamanında bana kötülük de yapsa, iyilik de yapsa ben her zaman dediğim gibi kişisel değerlerime küfür olmadığı sürece hiçbir şekilde hani kapım açıktır herkese. Ama bana adam küfür ettiyse zamanında o adamın benim yakınımda bile işi yoktur. Elimden geldiğince herkese yardım etmeye çalışıyorum. Niye etmeyeyim? Damla su reklamı. Ya değil. Ha mesela örnek veriyorum. Mesela bu. Niye bunu satıyor adamlar? Heh. Cam. Tamam, cam sağlıktır. Evet doğru. Reklam güzel. Okey, başka? Şekli güzel. İçmelik. Böyle tam 75. O tam iyi. Böyle istediğin yerde içebilirsin gibi. Ama 5 litrelik damacanayı götürüp bir şeyler yapamazsın. Gibi. Ya da bir su alacaksın mesela. Küçük alıyorsun. Neden? Onu o an içebiliyorsun ama 5 litrelik alamıyorsun. O da satılıyor gibi. Yani kendini nasıl pazarlarsan, kendini nasıl satabilirsen o kadar çok gelir elde edebilirsin arkadaşım. Ama şu tekrar konumuz aslında şu. Biz elimizden geldiğince sizlere güzel içerikler çıkarmaya çalışıyoruz. Her gün, her gün, her gün. Ve güzel de gidiyoruz. Ve bunu asla bozmayacağım. Sadece şu an kafamda takılı olan şeyler var. Örnek veriyorum şu. Nasip olursa, Allah nasip ederse benim bu yaşadığım sitede bir tane villa yok arkadaşlar. 60 tane villa var yakınımızda, yani bizim tek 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 yanımızda 20 tane, karşımızda 20 tane villalar var. Site içerisinde bir villadayız. Benim amacım şu. Mesela ailem hala, ben eşime şey dedim, hani villaya taşınalım, kirada olsa taşınalım, taşınalım. O hep şey diyor, hani ben villaya kiraya istemiyorum falan, hani dairede kalalım gibisinden konuşuyordu. Ben dedim ki daire ne yapacaksın? Hani villa diyorum falan. Hiçbir zaman gözü yükseklerde değildir.
Her neyse artık dedim ki hani biz böyle bir yer tutacağız. Bak böyle böyle benim içime de sinmiyor. Ben buraya gelip gideceğim eyvallah ama sizin de burada yaşamanız gerekiyor. Beslenin oynayabileceği bir yer olacak, havuzu olacak, bizim kendi havuzumuz olacak, bilmem ne falan filan feşman. Ondan sonra dedi ki satın alalım o zaman. Çünkü elimizden gelmiyor ama hani bu aralar bilirsiniz hani hep çıkar emlak şeyleri, konut bilmem neleri az, baya baya bir az. Konut ne demek, kredileri baya baya biraz. Biz dedik ki hani araştırmaya girdik burada. Yani bu villalardan bir tanesi yakınımız ya da uzağımız, uzak en fazla zaten bir dakikalık yol, yürüme mesafe, hepsi yan yana. Buradan bir yer satın alabilirsek eşim de bu tarafa gelecek. Yani benim evim bu tarafta olacak. Evimden hemen buraya yürüyerek bile gelip gideceğim. Şimdi biraz uzak, 10 dakika mesafe yine ama orada olmaları içime sinmiyor işin açıkçası. Daha önce de taşınalım demiştim. Yok falan demişti. Satın alamayacak kadar gücümüz yok. Ama Allah nasip ederse o da olur. Dediğim gibi kredi mredi başvurursak alabilirim. Çünkü 1,5 trilyon falan yani 1.5 bayağı bir yüksek. Ama yani bu dünyada isteyip de yapamayacağınız hiçbir şey yok. Önce çalışacaksınız, emek göstereceksiniz. Emek gösterdikten sonra aslında emek gösteriyorken de bir yerden de duanızı edeceksiniz. Allah'tan isteyeceksiniz. Siz de azmediyorsanız Yüce Rabbim de görüyorsa o size yardımcı olur zaten. Bu sistem değişik. Değişik sistem arkadaşlar. Bu gerçek hayatta da aynıdır. Abi oyunda nasıl gelişebilirim? Arkadaşlar oyundaki geliştirmenizi sadece oyunda kalır bir yere kadar. Hani ne kadar iyi oynarsanız oynayın bir yerden sonra refleks aynıdır, sprey aynıdır, değişmez, çok nadirdir, anladınız mı? Bir yerden sonra takım oynuyor, bir yerden sonra strateji, bir yerden sonra işte birliktelik başlıyor. Yani sadece oyun oynayalım değil. %10 peşin para ver hocam hemen verirler demiş. Aydan aya ödersin demiş. Şakirhan inan bilgim yok, hiç bilmiyorum. Kaos Deniz'im çok sağ ol, Samet'im çok sağ ol. İnanın arkadaşlar hiç anlamam böyle şeylerden. Yok %10'unu ver, %50'sini ver, 30'unu ver. Hiç anladığım şeyler değil. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, ben dünyanın en iyisiyim diye hava atan bir insan değilim. Dünyanın en iyi oyuncusu olmayabilirim ama çok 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 güzel bir kitleye sahibim. Çok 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 güzel de bir kendi içimde cıvıl cıvıl bir insanım. O yüzden gönlüm rahat, ferah, kafam rahat. Sizler varsınız. Onlar bana yetiyor. Bunu bilin.
And I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable.